İpek, kılıcı sınayan, bedeni süsleyen, bin yıllarca insanoğlunun hayranlığını kazanmış sihirli kumaş. Parlak, şeffaf, yumuşak. İpekyolu, Çin'den başlayarak Anadolu ve Akdeniz aracılığıyla Avrupa'ya kadar uzanırken, kervanların geçtiği her yerde ticaretin canlanmasını sağladı. Genellikle ipek, porselen, kağıt, baharat ve değerli taşların taşınmasını sağlayan bu binlerce kilometre uzunluğundaki kervan yolları, şimdiki Çin'in Xi'an kentinden hareket ederek Özbekistan'ın Kaşgar kentine gelir. Burada ikiye ayrılan yollardan ilkini izleyerek Afganistan ovalarından Hazar Denizi'ne, diğeriyle de Karakurum Dağları'nı aşarak İran üzerinden Anadolu'ya ulaşırdı. İpekyolu'nun geçtiği pek çok Anadolu yerleşiminden bir kısmı da bugün Ankara ve Bolu ili sınırları içinde ya da yakınında kalan ilçe ve beldelerdi. Ayaş, Güdül, Beypazarı, Nallıhan, Mudurnu, Göynük, Geyve, Sapanca, Taraklı. İpekyolu üzerinde yüzyıllarca durak olmuş Nallıhan'a ipek işte bu yoldan yadigar kalmıştır. Nallıhan kadınları bugün de ipek iplikleri hünerli elleriyle işleyip onlara yeniden hayat verir. İpek iğne oyaları suskun dillerin sesi olup söylenemeyenleri söylemeyi becerir. Oyaları işleyen o mahir eller mutfakta da harikalar yaratır. Yaprak sarması, kapama pilavı, bayram çöreği ve höşmerimle Nallıhan sadece yöre halkının değil, yolu Nallıhan'a düşenlerin de ağız tadı olur. Nallıhan'ın zamana meydan okuyan, çıkma ahşap balkonlu iki katlı taş ve ahşap evlerinde yenileme çalışmaları sürüyor. Tarih bugüne ışık tutsun, değerlerimiz daha uzun yıllar ayakta kalsın diye. Nallıhan'a doğru geldiğinizde kendinizi Manyas'tan sonra Türkiye'nin en büyük kuş cennetinde bulursunuz.
İstanbul ve Çanakkale Boğazı üzerinden gelen göç yolu üzerindeki Davutoğlan Kuş Cenneti, özellikle nesli tükenmek üzere olan pek çok kuşu barındırır. Kuşları cennetlerinde bırakarak biz İpekyolu üzerinde gezip görmeye devam edelim. Yaşamı ve kişiliği üzerine pek az şey bilinen Yunus Emre, 13. yüzyıl ortalarından Osmanlı Beyliği'nin kurulmaya başlandığı 14. yüzyılın ilk çeyreğine kadar Orta Anadolu Havzası'nda doğup yaşamış bir şair ve erendir. Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli dergahında bulunduysa da Hacı Bektaş Veli'nin kendisini yolladığı Nallıhan'daki Tapduk Emre dergahında ete kemiğe bürünüp Yunus diye görünmüştür. Çam ormanlarıyla kaplı Sarıçalı Dağı zirvesine yakın bir çayırdan kıvrılarak geçen su, 50 metreden aşağı dökülerek dere yatağıyla buluşur. Düz bir zeminde akmadığından kayalara çarparak fevkalade bir görüntüyle akan şelaleyi izlemek, hayatın size bıraktığı yorgunluğu alır. Bilinen ilk adı Kaya Doruğu ülkesi anlamına gelen Laganya olan Beypazarı'nın adı, milattan sonra 491-518 yılları arasında hüküm süren Doğu Roma İmparatoru Anastasios'un ziyaretine atfen Anastasiopolis olarak değiştirildi. Selçuklular döneminde Beypazarı, İstanbul-Bağdat yolu üzerinde önemli bir ticaret merkezi oldu. Tımarlı Sipahi merkezlerinden olan Beypazarı, yöredeki Sipahi Bey'ine ve ticari, ekonomik hayatın yoğunluğuna istinaden Beypazarı diye anıldı. Beypazarı, konaklarıyla meşhurdur. Genellikle 2 ya da 3 katlı olan konaklar yapılırken işlevsel ve kültürel detaylarla bezenmiştir. Beypazarı'na ahilik yoluyla kazandırılmış telkari sanatında işlenip tel haline getirilen gümüş, onu şekillendiren usta ellerle buluşup harika takılara dönüşüyor. Suni ipek, pamuk ipliği ve yün ipliği kullanılarak ipekli bürgü denen yöreye özgü bir teknikle dokunan kışlık giyecekler yöre halkı tarafından kullanılıyor ve dokumacılık bir aile mesleği olarak nesilden nesle öğretiliyor. Beypazarlı bakır ustalarının elinde dövülerek hayat bulan bakır, tencere, tava, kazan, ibrik, güğüm gibi eşyalara dönüşür. İlçenin en ilerlemiş mesleği olan bakırcılık, atölyelerde çekiç seslerinin melodiye dönüştüğü bir ahenk yaratır.
İpek yolunda yüzyıllarca doğudan batıya, batıdan doğuya gidip gelen kervanların dinlenme yeri olan Beypazarı'nda gelişmesi en şaşılamayacak meslek semercilik olsa gerek. Bugün ulaşım araçlarının değişmesiyle bu sanat geçerliliğini kaybetmiş olsa da hala halk içinde alıcısını buluyor.